Merhabalar, Kaptanin Eşi kanalına hoş geldiniz. Vişneli, kremalı şahane bir yaz pastası tarifi vereceğim. Çok seveceğiniz farklı bir tarif olacak. Pandispanyamızla başlayalım. 3 adet yumurtamız var. 1 çay bardağı toz şekeri ilave ediyorum ve köpük kıvamına gelene kadar mikserin yüksek, yüksek devrinde çırpıyorum. Bu işlem pandispanyamızda önemli bir detay, atlamayın. Ardından içerisine 1 çay bardağı un ilave edip tekrar karıştırıyorum. 1 paket vanilya ve 1 tatlı kaşığı da kabartma tozu ekliyorum. Bir güzel karıştırdıktan sonra pandispanyamız hazır demektir. Az malzemeli güzel bir kek hamurumuz olacak. Şimdi bunu kalıbımızın içerisine dökeceğiz. Bu kullandığım kalıp benim 26 santimlik bir kalıp. Altına yağlı kağıt seriyorum. Kek hamurumu döküyorum ve fırınım önceden ısıtılmış 180 derece alt üst ayarda. Kek hamurumu bu fırınımın içerisine vereceğim ve kürdan testiyle piştiğinden emin olana kadar fırında bekleteceğim. Bu yaklaşık 15 dakika demek. Çok fazla bekletmeyin. Üzeri yanabilir. İnce bir hamur olduğu için çabuk pişecektir. Kürdan testiyle piştiğinden emin olduğunuzda alabilirsiniz. Şimdi ben aldım. Kenarlarındaki yağlı kağıdı çıkardım. Bir bıçak yardımıyla etrafını dönüyorum. Böylece kalıptan çıkartması daha kolay olacak. Kalıptan da çıkartıyorum. İkinci kalıbıma geçeceğim. 26 santimlikti bu kalıbım. Diğer kalıbım da 28 santimlik. 2 santim farklı iki kalıp kullanarak yapacağız bu tarifi. Arzu ederseniz 24'e 26 santimlik kalıplar da kullanabilirsiniz. Böylece pastanız biraz daha kalın olur krema kısmı. Şimdi 28 santimlik kalıbımın üzerine ters çeviriyorum hazırlamış olduğum pandispanyamı ve pişirdiğim kalıptan çıkartacağım. Yağlı kağıdı da çıkarıyorum. Yalnız burada bir ayrıntıyı söylemem lazım. Alttaki kalıba ters çevirirken yağlı kağıt koymadım ben. Sonradan aklıma geldi ve yerleştirdim. Siz de bu aşamada ters çevirirken mutlaka ikinci kalıbınızın altına yağlı kağıt sermeyi ihmal etmeyin. Böylece pastanızı dilimlerken çok daha kolay çıkaracaksınızdır. Şimdi kapatıyorum çemberli kısmını da ve bu pandispanyamı soğumaya bırakıyorum. Gördüğünüz gibi kenarları boşluk kaldı. O boşluğu hazırlayacağımız krema ile dolduracağız. Kremamız için öncelikle 160 gram beyaz çikolatayı benmari usulü eriteceğiz.
Bir tencerede suyu kaynattım. Bir kase ya da böyle benim gibi bir çikolata eritme aparatı kullanabilirsiniz. Tek püf noktası tabanın suya değmemesi gerekiyor. Su kaynadıktan sonra altını kapatın ve karıştırarak eritin. Çikolatam hazır. O kenarda hafif soğuyacak. O soğurken de ben 2 kutu kremaya tepeleme 1 yemek kaşığı pudra şekerini ilave edeceğim ve mikserin yüksek devrinde çırpacağım. Köpürecek, kabaracak ve katılaşacak. Bu aşamada marka tavsiye etmek istiyorum. Her kremada bu kadar güzel sonuç alamayabilirsiniz. Tikveşli ya da Pınar marka kullanıyorum ben. İkisi de gayet güzel kabaran ve katı kıvamlı bir krema oluşturuyor. Kremam kabarmaya başladıktan sonra içerisine erittiğim ve hafif ılıttığım beyaz çikolatamı ilave ediyorum. Çikolatayı henüz çok sıcakken dökerseniz kremanız kesilecektir. O yüzden hafif ılımasını bekleyin. Tamamen karıştıktan sonra da artık pastamın kreması da hazır. Gördüğünüz gibi oldukça da basit bir krema. Şimdi bunu bir sıkma torbasının içerisine alacağım. Çünkü kenarlarını dolduracağımdan dolayı hepsini üstüne dökersem aynı anda kenarlarında boşluklar kalabilir diye düşünüyorum. Böyle bir sıkma torbası veyahut bir buzdolabı poşeti de işinizi görür. Çünkü herhangi bir uç kullanmadan pastanın kenarlarında kalan boşluklara hazırladığım kremayı sıkıyorum ve üstünü de kapatıyorum. Tüm kremayı bu şekilde sıkıyorum. Bir spatula ya da bir kaşık arkası yardımıyla düzelteceğim ve düzelttikten sonra buzdolabına kaldıracağım. Tercihen bir gece. Ama o kadar vaktiniz yoksa da 4-5 saat kadar buzdolabında bu pastanızı dinlendirmeniz gerekiyor. Böylece donacaktır ve sert bir kıvam elde edeceğiz. Keserken istediğimiz netlikte dilimler elde edebileceğiz. Buzdolabına kaldıralım. 4-5 saat, ben bir gece beklettim. Bir gecenin sonunda yine temiz ve ince bir bıçakla kalıbın etrafını dönerek pastamızı kolaylıkla çıkarabiliriz. Bu uygulama hem bu tarz kremalı pastalarda hem cheesecake'lerde hem de yuvarlak kalıplı pastalarda kek yaptığınızda kekinizin düzgün bir şekilde ya da pastanızın düzgün bir şekilde çıkması için önemli bir uygulamadır. O yüzden tavsiye ediyorum. Şimdi servis tabağını alacağım. Yağlı kağıt sermeyi unutmuştum hatırlarsanız ama size serin dedim. Sonradan aklıma geldi ve serdim. Yağlı kağıdın ucundan kaldırıp iki büyük bıçakla servis tabağını alabilirsiniz. Şimdi bunu tekrar buzdolabına kaldıracağım. Buzdolabında bu şekilde kalsın. Ben de bu sırada vişneli sosumu hazırlayacağım. Buzdolabına zamanında attığım vişnelerimden yaklaşık 1,5 su bardağı kadar vişneyi Bir yanmaz tavanın içerisine alıyorum. Üzerine de 2 yemek kaşığı kadar şeker ilave ediyorum. Ve bu şekilde hem şeker hem vişne suyu karamelize olana kadar pişireceğim. O pişerken ben de bir yandan yarım çay bardağına bir tatlı kaşığı nişastayı ekliyorum ve eritiyorum. Nişastam eridi. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı vişnelerim de. Bu sırada içerisine hazırlamış olduğum bu erittiğim nişastalı suyu ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Eğer katı bir sosunuz olsun istiyorsanız bunu uzun süre kaynatabilirsiniz. Ama sosum sıvı olsun, pastanın kenarlarından aksın diyorsanız 3-4 dakika kadar kaynaması yeterli olacaktır. Şu anda sosum da hazır. Sosumun hafif soğumasını bekleyeceğim. Kesinlikle ilk sıcağıyla pastanın üzerine dökmeyin. Yoksa krema erir ve birbirine karışır. Zaten soğudukça katılaşmayacak. Çünkü su miktarını ona göre ayarladık. Güzelce soğuttuğum bu vişneli sosumu pastamın üzerine döküyorum. Gelişi güzel. Herhangi bir kalıpta kalmasını da istemedim. Bu şekilde kenarlarından akmasını istediğim için kalıbı daha önceden çıkartmıştım. Ve servise hazırdır. İsterseniz bir saat kadar da dinlendirebilirsiniz vişne sosunun kendine gelmesi için. Ama anında da servis edebilirsiniz. Şimdi ben misafirlerime hazırlamış olduğum masada servisi yapıyorum. Gördüğünüz gibi oldukça güzel ve farklı bir tarif oldu.